Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Peygamberimizin Allahu Teala ile buluşması. Birinci kata göğe çıktığında Adem Aleyhisselam, ikinci kata göğe çıktığında İsa ve Yahya Aleyhisselam'la görüşecek. Üçüncü kata göğe çıktığında Yusuf Aleyhisselam'la görüşecek. Dördüncü katta göğe çıktığında İdris Aleyhisselam'la görüşecek. Beşinci kata göğe çıktığında Harun Aleyhisselam'la görüşecek. Altıncı katta göğe çıktığında Musa Aleyhisselam'la görüşecek. Yedinci katta göğe çıktığında İbrahim Aleyhisselam'la görüşecek. Gördü, bundan sonra Cebrail Aleyhisselam oradan ayrıldı. Sonra Reffer adında yeşil bir cennet yaygısı geldi. Peygamber Efendimiz'i Refref'in üzerine oturdu. Bir daha çok yükseklere çıktılar. Hicap denilen yetmiş bin perdeden geçtiler. Böylece kursi arşı ve ruh alemlerini açtılar. Sonra mekansız, zamansız, cihatsız, sıfatsız olarak Allahu Teala'ya gördü. Ey yüce Allah'ım, bir cümlesini görmeyi nasip et Allah'ım. Nasip et Allah'ım. Amin.